Kübra!
Baba?
Senin ne işin var burada?
Baba şey, ben, ben öyle kek börek falan yapmıştım evde. Yiğit'le Emir'e getirdim hani komşuluk hakkı diye. Git.
Bak bir daha seni bu evin önünde görürsem buraya gömerim seni, anladın mı Kübra? Börek yapmış. Yürü çabuk eve. Yürü. Börekmiş. Bir daha görmeyeceğim seni orada. Sen utanmıyor musun ha? Elin adamının evinde ne işin var?
Baba, ben zaten yukarı çıkmayacaktım ki. Bir kap yemek yaptım öyle kapıdan verip hemen...
O Yiğit beni vurdu lan. Az kalsın öldürüyordu. Bir de yemek götürüyormuş. Arsız arsız konuşma.
Bak, o zaman Yiğit de çok dertliydi. Hani baba acısı falan öyle kolay şeyler yaşamadı baba. Sen büyüyorsun, mazur görsen.
Sen o iti mi savunuyorsun bana?
Hayır, ben sadece diyorum ki bak yetim kaldılar, yarı öksüz. Sen diyordun onlar bizim hemşerimiz sayılır diye. Hem siz de birlikte iş yapınca...
Sen Yiğit'le mi konuştun?
Hayır, Yiğit'le falan konuşmadım ben, şey diyorum. Sen kuyumcudayken yardım etmiştin ya, onu diyorum ben. Etmedin mi baba? Ettin ya, yardım ettin.
Kübra bak. Sabrımı sınama benim. Zaten her yerde, inadına her yerden çıkıyor o it. Evimde adı anılmayacak o itin. Anlaşıldı mı? Dilini koparırım senin.
Neyin var?
Ya bir şeyim yok ya. Ben biraz yorgunum, yatacağım.
Hop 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 hop. Bence sen çıkmak istiyorsun. Gel abi kardeş dertleşelim hadi.
O kadar kolay mı ya? Yiğit Nihat Bey'in yanına girmiş. Ben gözden ırak olsun diye düşündükçe adam karşıma çıkıp duruyor. Kendi kızım bile onu savunuyor bana. Adam üç günde herkesi yanına çekti.
Sakin ol, sen tecrübelisin. Yiğit çok genç. Nihat Bey ona senin yerini vermez.
Sen ne diyorsun ya? O kadar kolay mı? Ben kim o kim? Kasıtlı yapıyor. Kasıtlı karşıma çıkıyor. Ben biliyorum. Çok yakında ipini çekeceğim.
Ne planlıyorsun?
Bakalım. Bir güzellik düşüneceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.